Anne, Umay'ın odasına baksana, Umay yok. Baba. Baba, Umay'ın odasına baksana, Umay yok.
Evet.
Bak baba, Umay'ın odasına.
Merhaba arkadaşlar. Canlı yayınımıza şimdi başlıyoruz.
Orada.
Hemen şöyle önce bir konuşalım. Ondan sonra canlı yayınımıza başlayalım.
Bak baba.
Arkadaşlar bu yayında sizlerle yaptığımız bir ara sınavın çözümlerini yapacağız. Herhangi bir problem yoktur inşallah.
Hayır.
Sesimde herhangi bir sıkıntı var mı arkadaşlar? İklimcim zaten iklim deyince YouTube kanalı hangi sınıftan olduğu gözüküyor. Sesle ilgili bir sıkıntı var mı? Sizin şu sohbeti aslında bir şey yapsaymışız daha iyiymiş. Biraz 2 dakika süreli yazsaymışız sohbeti. Evet, başlayalım. Herhalde sesle ilgili bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Anne bak anne.
Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Aşağıdaki sembolle iki tane köşeli parantezle gösterilen şekli ifade eder demiş. Hangisini ifade ediyor? Biraz yakınlaştıralım arkadaşlar soruya daha iyi görmeniz için. Bakın burada bir sembol var, doğru mu? Yanında iki tane köşeli parantez var. Arkadaşlar bu iki tane köşeli parantez ne anlama geliyor? Bu iki tane köşeli parantez bu sembolü içeren geometrik şeklin iki tarafının kapalı olduğunu söylüyor. Yani sol tarafı A noktası da kapalı olacak, sağ taraftaki B noktası da kapalı olacak ve arası düz bir çizgi olacak. Biz bu şekle ne diyoruz? Doğru parçası diyoruz. O zaman bu AB doğru parçası olacak. Bakın buradaki sembollere dikkat edin. Bu ne anlama geliyormuş? İki tarafında sınırlı olduğu anlamına geliyormuş birinci sorumuzda. Eğer bir tarafı açık olsa ne olur? O zaman bu ışın olur. Neden? Çünkü bir tarafı açık bir tarafı kapalı olduğu zaman, yani bir taraf sınırlı olduğu zaman arkadaşlar diğer taraf sonsuza kadar ne yapacaktır? Gidecektir diyoruz. Benim telefonumu getirsene.
AB ışını nasıl gösterilir? AB ışını şu şekilde arkadaşlar. Hangi taraf kapalıysa o taraf söylenir ve unutmayın, ışınlar söylenirken her zaman önce kapalı tarafı söyleyerek başlarız. Yani ışının hangi tarafı kapalıysa önce onu ne yaparız arkadaşlar? Söyleriz. Şimdi şöyle sizin yorumları görmek için kenara yorumları açmadım arkadaşlar. Herhangi problem olursa diye yorumları görmek için telefonda şöyle tutalım. Üçüncü soruyla, ya daha doğrusu burada sorular biraz karışık gözüküyor arkadaşlar. Biz sıradaki soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki düzlemde KL doğrusuyla MN ışını P noktasında kesişmiştir diyor. KL doğrusu bu. Bakın iki tarafında da ne var? Ok var. Bu bizim KL doğrumuz. KL doğrusuyla MN ışını. MN ışını dediğine göre kapalı taraf ne taraf olacak? M tarafı olacak. Ve N'ye doğru ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor. MN ışını P noktasında kesişmiş. Tamam, kesiştirdik. Bu şekilde kaç farklı doğru parçası belirtilebilir diye söylemiş. Şimdi buradaki doğru parçalarını bulacağız. Hocam doğru parçasını yapmak için ne yapmamız lazım? İki tane noktaya ihtiyacımız var. Mesela ben burada MP doğru parçasını ne yapabilirim? Oluşturabilirim. Başka PL doğru parçasını oluşturabilirim arkadaşlar. Başka hangi doğru parçasını oluşturabilirim? PN doğru parçasını oluşturabilirim. Ve KP doğru parçasını oluşturabilirim. KP doğru parçasını oluşturabilirim. KL doğru parçasını oluşturabilirim. Ve son olarak MN doğru parçasını oluşturabilirim. Yani toplamda 3, 6 tane doğru parçası oluşturabiliyorum. Buna bir daha bakalım. Çok hızlı yaptık. Yavaş yavaş. Doğru parçası için neye ihtiyacım var? Doğru parçası için iki tane noktaya ihtiyacımız var. İki nokta arası ne olacak arkadaşlar? Düz bir çizgi olacak. Eğer iki nokta arasını düz bir çizgi yapabilirsek bu ne oluyor? Bir doğru parçası oluyor. Şimdi hemen noktalara bakıyorum. M noktası var mı? Var. P noktası var mı? Var. O zaman MP doğru parçasını hemen ne yaptım arkadaşlar? Oluşturdum. Sonra P noktasını yine kullanayım. P noktasıyla bu sefer N'yi kullanayım arkadaşlar? PN doğru parçasını oluşturalım. P noktasını kullanalım. P ile K'ya bakalım. PK doğru parçasını oluşturabiliriz. P ile L'ye bakarsak PL doğru parçasını oluşturabiliriz. Şimdi P ile oluşturacağımız doğru parçalar bu kadar. MP, işte PK, PN, PL. Hocam burada MP yazdınız. Diğerlerinde P'yi önce söylediniz. Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Doğru parçası da istediğiniz taraftan söyleyebilirsiniz. Peki başka göremediğimiz belki de MN doğru parçasını oluşturabiliriz arkadaşlar. Bir de KL doğru parçasını ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Yani toplamda kaç doğru parçası yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doğru parçası yapıyoruz. Doğru parçası yaparken Dikkat edin. Buradaki parantezleri özellikle şu şekilde yapmak zorundayım. Yani ben buradaki parantezi şu şekilde yapamam. Çünkü bu doğru parçasının bir gösterimi değildir arkadaşlar. Ha bak böyle gelin şimdi hemen onu değiştirelim. Kamerada kalmışız arkadaşlar. Arkadaşlarımız uyardı. Kamerada ne yapıyoruz? Ekrana geçiyoruz. Şöyle ekranda bir daha gösterim yaptığımız işlemleri. İlk sorumuzda AB doğru parçası ile ilgiliydi. İki tarafı da kapalı olduğunu söyledik. Kapalı olduğu için iki tarafın sınırlı olması gerektiğinden AB doğru parçası olduğunu söyledik. Diğer sorumuz, yani sıradaki sorumuz buydu arkadaşlar. Burada bütün harfleri tek tek yaptık. MP doğru parçası, PN doğru parçası, PL doğru parçası, KP doğru parçası, KL doğru parçası oluşabilir ve MN doğru parçası oluşabilir diye hepsini tek tek yaptık. İki sorumuz bu şekilde geçti. Evet, biraz canlı yayın ne zamandır yapmadığımız için paslanmışız canlı yayında arkadaşlar YouTube üzerinden. Ondan dolayı küçük bir sıkıntı olmuş ama devam edelim biz. Aşağıdaki düzlemde bir K doğrusu verilmiştir. A ve B noktaları K doğrusu üzerindedir demiş. Buna göre bu sembol ile ifade edilen şekillerden hangisi yukarıdaki şekil içerisinde gösterilemez diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar burada hemen bir konuşalım. Hocam bu soruyu gördüğünüzde bu sorunun üzerindeki o K'yı sanki farklı bir şeymiş gibi düşünüyorsunuz. Arkadaşlar buradaki K farklı bir şey değil. Yani K burada bizim doğrumuzun diğer bir ismi. Biz doğruları arkadaşlar 3 farklı şekilde ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi mesela şimdi küçük harf kullandığımız tek yer doğrunun isimlendirilmesi yapılırken arkadaşlar. Doğrunun isimlendirilmesi yapılırken doğru tek bir küçük harfle gösterilebilir. Hocam şimdi burada iki tane harfle gösteriyorsunuz ama onlar büyük olmak zorunda. Ama tek küçük harfle gösterdiğinizde o büyük olmak zorunda değil. Zaten küçük olmak zorunda. Neden böyle bir farklılık var? Neden buradaki A ve B harfleri küçük değil de doğrunun dışında bir nokta yaparsak o küçük oluyor? Arkadaşlar burada doğrunun üzerindeki iki noktadan bahsediyoruz A ve B'yi söylerken. Ve bunlar Doğrunun üzerindeki noktalar olduğu için her zaman büyük harfle yazılmak zorunda. Ama doğrunun dışındaki harf bir nokta değil. Nokta olmadığı için bunu küçük harfle yazıyoruz arkadaşlar. Unutmayın, doğru 3 farklı şekilde sembolize edilebiliyormuş. Direkt AB doğrusu diye iki tarafı da açık bir şekilde yaptığımızda biz bunun AB doğrusunu olduğunu anlıyoruz. Veya yine AB yazıp üzerine bir tane doğru sembolünün minyatür halini çiziyoruz. Ve son olarak da doğrunun dışında küçük bir harfle doğruyu isimlendirebiliyoruz. Genelde biz son şekli kullanıyoruz. İşte D doğrusu, K doğrusu, D1, D2 doğrusu şeklinde arkadaşlar. Genelde bu üçüncü yöntemi doğru isimlendirmesinde kullanıyoruz. Şimdi ne diyor? Bu diyor şekilde diyor aşağıdakilerden hangisi oluşmaz diyor. Hangi seçenek oluşmaz diyor. AB doğru parçası oluşabilir mi? Bence oluşur. Neden? AB doğru parçası nedir? İki tarafı da sınırlı olacak. A tarafı da sınırlı olacak, kapalı olacak. B tarafı da kapalı olacak. İçinde de düz bir çizgi olacak. Var mı hocam? Var hocam. Neden olmasın ki? Bak şimdi hemen şuradan şeklimizi alalım arkadaşlar. Gösterelim. Bak A'dan nereye doğru? B'ye doğru. Rengimizi de değiştirelim. A'dan B'ye doğru. İşte burada AB doğru parçasını ne yapabiliyoruz? Oluşturabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden A seçeneği gösterilebilir. Peki ikinci. A tarafı kapalı, B tarafı açık olan bir şey. Bir taraf kapalı, diğer taraf açık olacak. Yani bu ne olacak arkadaşlar? Işın olacak. Ve ne ışını? AB ışını. A'sı kapalı, B'si açık. Olur mu? Olur. Hemen bunu da arkadaşlar morla gösterelim. Bak A'dan ne yapıyorum? B'ye doğru gidiyorum. Ve sonsuza kadar ne yapabilirim? Gidebilirim. Bu nedir? Bu bizim AB ışınımızdır. Sonsuza kadar bu şekilde ne yapacak arkadaşlar? Gidecek. AB ışınımız bu. Hemen devam edelim. Bunu da yapabiliyoruz o zaman. İki tarafı açık. Zaten bu AB doğrusunun kendisi değil mi? Bu da olur. BK demiş. Arkadaşlar sanki burada bir ışın vermiş ama ışını yanlış vermiş. Neden? Burada K'yı arkadaşlar doğrunun dışında doğruyu isimlendiren bir harf o. Yani doğrunun üzerindeki herhangi bir nokta değil. Doğrunun üzerindeki herhangi bir nokta olmadığı için biz bunu iki nokta olarak ne yapamayız? Değerlendiremeyiz. Değerlendiremediğimiz için doğru cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Şöyle olsaydı, eğer bu böyle değil de şöyle uzamış ve şurada bir yerde gerçekten bir K noktası olsaydı o zaman ben BK ışınını yazabilirdim. Ama bak yazarken burada K'yı büyük harfle yazıyorum. Çünkü doğru üzerindeki bir noktadan bahsediyoruz. Şunun olma ihtimali zinhar ne olamaz? Olamaz arkadaşlar.
Bu zinhar olamaz. Yani sen bir testte, bir soruda böyle bir şey görürsen direkt olarak ne yapacaksın? Bunu diyeceksin hocam böyle bir şey olamaz deyip eleyeceksin. Biri büyük harf, biri küçük harf olamaz. Şu soru çok iyi. Yani bu soru bir sürü öğrencimiz ne yaptı? Pert etti. Bir sürü öğrencimiz bu soruyu yanlış yaptı. Ne diyor soruda? Açı kolları KL ve KP olan açının sembolü gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar açının kollarını vermiş. Yani açıyı oluşturan ışınları vermiş. Hangi ışınlar? KL ışını ve KP ışını. Şimdi açının tanımı neydi? Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu şekle açı diyorduk. Neymiş? Bir daha söyleyelim. Bakın. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu şekil. Arkadaşlar elimde iki tane ışın var. Bu ışınların başlangıç noktaları ne yapacak? Aynı olacak. Işınlardan bir tanesi bu olsun. Kalem. İkinci ışınımızda arkadaşlar şöyle parmağım olsun. Eğer bu iki ışının da başlangıç noktaları aynı olursa, yani ikisi de aynı yerden başlarsa bunlar açı oluşturur. Kalemle parmağım arasında bir açı ne yapıyor? Oluşuyor. Ama şöyle olsa kalem burada ışın. Kalem başlangıç noktası burası. Diğer ışınım da burada. Şöyle olsa bir açı oluşur mu? Hayır, oluşmaz. Ama hocam şimdi biz bunu böyle uzatsak, bunu da böyle uzatsak burada bir yerde açı oluşacak. Arkadaşlar bunlar ışın. Bunlar uzamaz. Bu burada kalır, bu da burada kalır. Ha deseydim ki bu doğru. İşte bu kalem bir doğrudur. İşte parmağım da bir doğrudur. O zaman buradan uzadığı zaman bir açı oluştururdu. Kesişen doğrular açı oluştururdu. Ama bunlar ışın. Işın olduğu için başlangıç noktası ne yapacaktır? Sabit olacaktır. Eğer ben bu başlangıç noktasından başka bir ışın daha çizersem burada açı olacak. Peki burada başlangıç noktaları kim? K. İstediğim şekilde çiziyorum. Mesela ben şöyle bir tane KL çizdim. K, L çizdim arkadaşlar. KL ışını. Bir tane de ne çizdim? K, P ışını çizdim. Sen şöyle çizebilirsin. Şuraya K dersin. Zaten oraya demek zorundasın zaten. Buraya L dersin. Buraya da P dersin. Doğru değil mi? İstediğin gibi çiz. Yani bu tamamen senin elinde. Ben ilk başta çizdiğimi çizdim arkadaşlar. Rastgele bir şekilde. Bu açının sembolle gösterimi nedir demiş. Bu açının 3 tane gösterimi var. Hepsini tek tek yapalım. Hocam açılar okunurken zıplama yapılmıyor. Yani buradan hoppa çekirgeyi buraya zıplayamıyoruz. Açıyı okurken açının köşesi her zaman merkezde olacak ve ona göre okuyacağız. Yani L ile başlamak istersen mesela L, K, P diyebilirim. L, K, P.
P ile başlamak istesem P, K, L derim. Tabi burada ne yapmam lazım? Açı sembolünün üstüne çizmem lazım. Bir de arkadaşlar son olarak sadece açının köşesini kullanarak açıyı isimlendirebiliriz. Yani burada ne diyebiliriz? K açısı diyebiliriz. Hangisi var? P olur mu? Olmaz. K olur mu? Olur. PLK olur mu? PLK olmaz. Neden? Çünkü PLK'de arkadaşlar bakın P'den hop L'ye atlıyor. Açılarda atlama yok. Açılarda atlama yok arkadaşlar. O yüzden P, L, K olmaz. Aynı şekilde L, P, K de olmaz. Atlayamazsınız. Bakın okurken sınıfta bazı öğrencilerimiz hala burada atlama yapıyor. Yani oku diyorum. L'den hop P'ye geçiyor. Sonra K diyor. Olmaz, olmaz, olmaz. Ne yapacağız? L'den merkeze geleceğiz. Merkezden diğer noktaya gideceğiz. Veya direkt olarak merkezin kendisini söyleyeceğiz. Veya üçüncü olarak işte noktanın bir tanesinden başlayıp merkeze gelip sonra diğerine geçeceğiz. Yani nasıl yapmak istiyorsan yap ama bu şekilde yap. Bu üç yoldan bir tanesini yap. Gidip de bana çekirge gibi oradan oraya zıplama. Yani şey gibi düşünün. Bunlar kol, yol ya. Karıncasın abi sen. O yoldan gitmek zorundasın. Aralardan geçemezsin. O yol neyse o yoldan gideceksin. O yolun dışına çıkamıyorsun. İstediğin taraftan başla. İster bu taraftan bu tarafa doğru git. Böyle dolan. İstersen de tam tersini yap. Yani P'den başla L'ye doğru git. O beni ilgilendirmez. Ama Allah aşkına şu aradaki atlamayı yapma. Ne yaparsan yap. O aradaki atlamayı yapma. Veya direkt olarak merkezi açının köşesini kullanarak soruyu çöz. Evet, dersi dinleyeceksiniz bu dersi. Bu dersi dinledikten sonra ne yapacağız? Arkadaşlar dersin tekrarından her soruyu, yapamadığımız her soruyu veya yanlış yaptığımız her soruyu kendimiz optik kağıdımıza, daha doğrusu sınav kağıdımıza veya başka bir kağıda çözümlerini tek tek arkadaşlar düzgünce geçireceğiz. Zaten bu hafta içinde tekrardan size bir ara sınav yapacağım. O sınavın da çözümünü yapacağız ki sınava hazırlanmanız için. Sınava hazırlanmak zorundayız. Bak, matematik sınavına son günü hazırlanamayız arkadaşlar. Baştan hazırlanmalıyız. 2 aydır size bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz çünkü. Sıradaki soruya bakalım. Yukarıda bir öğrencinin geometrik bir şekil hakkında bilgi vermiştir. Bu geometrik şekil aşağıda sembolle ifade edilenlerden hangisi olabilir diye söylemiş. Başlangıç noktası M olan ve uzunluğu ölçülemeyen bir geometrik şekilde. Uzunluğu ölçülemeyen. Kimin uzunluğu ölçülebilir? Doğru parçasının uzunluğu ölçülebilir. Ben AB doğru parçasının uzunluğunu ölçebiliyorum arkadaşlar.
Nasıl ölçebiliyorum AB doğru parçasının uzunluğunu? Şu şekilde. Sınıfta şöyle söyledik. Şimdi doğru var değil mi? Doğru. Doğru ne yapıyor arkadaşlar? Doğru. Artı sonsuzdan ya da artı sonsuz demeyeyim. Bir taraftan geliyor, sonsuzdan geliyor, sonsuza gidiyor. Doğru değil mi? Doğru bu şekilde. Sonsuzdan geliyor, diğer sonsuza gidiyor. Ya sen bunu nasıl ölçeceksin? Neresinden başlayacaksın? Buradan mı başlayacaksın? Buradan mı başlayacaksın? Bir taraftan geliyor, öteki tarafa gidiyor. Başı yok, sonu yok. Zaman gibi. Hocam zamanı ölçebiliyoruz. Ya zamanı ölçebiliyorsun da aslanım zamanın belli bir kısmını ölçebiliyorsun. Zamanın tamamını ölçemiyorsun ki. Veya ışın. Abi başı var tamam. Ama sonu yok. Gidiyor. Hani ben şuraya ölçsem ileriye gidiyor. İleri ölçsem daha ileriye gidiyor. Yani bunun durdurağı yok. Peki kimin durağı var arkadaşlar? Doğru parçasının durağı var. Neden? Doğru parçası başı da belli, sonu da belli abi. Ölçeceğin yer belli. Cetveli koyuyorsun şuraya. Şöyle cetveli koydun. Cetveli üstüne getirdin. Şu benim cetvelim olsun mesela. Sıfırı koyuyorsun cetvelde, unutma. Sıfırı koydun. Burası kaç dedi? 15 dedi. O zaman bu kaç santimetreymiş? 15 santimetreymiş. Ama şöyle de olabilir. Mesela öğrencim getirmiştir. Cetvelin başı kırılmıştır. Cetveli kaç santimetreden başlıyordur? 1 santimetreden başlıyordur. Burası 15'tir. O zaman bu aralık kaç santimetre olur? Hemen ne yapıyorsun? 15'ten 1'i çıkarıyorsun. Hocam 14 santimetre diyorsun. 14 santimetre. Ben bu chat'i bir ayarlayayım. Siz bu chat'e hızlı yazamayın. Değil mi? Bir dahakine yapayım şimdi. Değil ama sonrakine kesin o chat'i düzenleyeceğiz. Şöyle 1-2 dakikada bir yazabiliyorum. Buradasınız. Şimdi arkadaşlar bak burası da önemli. Bunu da yanlış yapıyorsunuz. Mesela çocuk santimetre ölçüyor ya, uzunluk ölçüyor. Direkt biri koyuyor. Birden başlıyor ölçmeye. Birden değil. Cetvelin sıfırından başlayıp öyle ölçeceksiniz. Cetvelin sıfırından başlayıp öyle ölçeceğiz. Evet. Şimdi sorumuza dönelim. Başlangıç noktası M olan uzunluğu ölçülemeyen bir geometrik şekildir demiş. Ben size bir kapatayım.
Bir dakika arkadaşlar, şurayı. Seste şöyle bir şey olabilir. Bilgisayar kendi fanına girdi arkadaşlar. Ondan dolayı sesle ilgili bir şey gelebilir size. Farklılık. Şu anda sohbetinize bakıyorum da. Sohbeti. Artık yapacak bir şey yok. Bu böyle olacak. Bir dahakine o sohbeti biraz kısıtlayalım, değil mi? Devam ediyorum. Şimdi burada diyor başlangıç noktası belli olan ve ölçülemeyen bir geometrik şekil. Ölçülemeyen geometrik şekil olması için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Bunun bir ışın veya doğru olması gerekiyor. Işın yani doğru olamaz çünkü başlangıç noktası belli demiş. O zaman bu ışın olacak. Hangisi ışın? Bu doğru parçası. İki tarafı da kapalı olmaz. Bu doğru arkadaşlar. Doğru olduğu için de olmaz. Çünkü burada başlangıç noktası belli demiş. KM bu bir ışın. Ama M tarafı kapalı olması gerekirken bunun M tarafı açık. O yüzden bu da olmuyor. Doğru cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Ben sizi biraz bekleyin arkadaşlar. Bir iş yapacağım. Hemen geleceğim.